Herkese merhaba. Aretias'ın kitabı kanalından Hasret ben. Aretias Okuyor ismiyle de Instagram'dayım. Umarım her şey yolundadır. Güzel bir ay geçiriyorsunuzdur. Şubat ayının son bir haftasına geldik, çattık. Ben de bu ara ara kısım kısım yaptığım kitap alışverişlerini sizlerle paylaşmaya geldim. İşte bir kısmı da şeyden geldi, yayınevinden geldi. Yitik Ülke yayınlarından. Onları sizlerle paylaşacağım. Son dönemde yaptığım, kimi parça parça, kimini bir siparişte girdim. Aklım estikçe kitap alıyorum. Yani ben de böyleyim. Birçoğumuz, kitaplarla ilgilenen birçoğumuzun olduğu gibi. Umarım bu videoda laf aramızda çok <laughs> saçmalamam. Neyse, şimdi ilk önce yayınevinden gelenleri mi göstersem? Evet, öyle yapayım. Bakayım. Bir de çocuk kitabı vardı. Onu oğluma verdim direkt. O da okuyacak. Şimdi Hakan Kulaçoğlu'ndan 6 Saat İstiklal isimli öykü kitabımız var. Yitik Ülke yayınlarından çıkmış. Şöyle kısacık bir kitap. İçinde birkaç tane öykü var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane öyküden oluşan bir öykü kitabı. Çok da güzel görünüyor. Hakan Kulaçoğlu'nun daha önce kalemiyle tanışmamıştım. 6 Saat İstiklal'le tanışmış olacağım. Gelen Yitik Ülke yayınlarından çıkan bir kitap buydu. Ve ara ara şiir okumayı ben çok seviyorum. Şiir insanın ruhunu dinlendiriyor. Bir diğer Yitik Ülke'den gelen Öteki Sahne, Turgay Kantürk şiirler kitabı Öteki Sahne. Bunun içinde benim hoşuma giden şöyle çizimler falan da vardı. Bunlar da çok hoşuma gitti. Bakın ara ara bu tarz çizimlerle de yapılmış kitapta şiir. Böyle alıp bir solukta değil de böyle başucum dursun istiyorum bu kitap. Böyle okumalarımın arasında 3-5 tane şiir okuyayım. Böyle ruhuma iyi gelsin istiyorum. Bu kitapta gelen kitaplar arasında ve şunun kapağının güzelliğine bakar mısınız ya? Bu da Yitik Ülke'nin bir alt grubu olan Potkal Kitap'tan çıkan bir kitap. Kaminya, Müge Anda. Bu da güzel bir kısa bir kitap ama kapağı çok hoşuma gitti benim. Yani ilk açıkçası bu gelenlerden ilk ilgimi çeken kitap bu oldu nedense. Bunu yani bir solukta okunur gibi geliyor. Hemen okuyacaklarım arasında yine Potkal Kitap'tan çıkmış, Yitik Ülke'den. Ve Yitik Ülke'den çıkan bir diğer gelen kitap Kadıköy Sözlüğü. İlker Mumcuoğlu hazırlamış. Sanırım Kadıköy'ün sokaklarından, işte Kadıköy'de daha önce yaşamışlardan, işte Çiçek Pasajı'ndan, Eski Caddebostan ve Suadiye'den şöyle sözlük gibi küçük küçük anlatmış İlker Mumcuoğlu kitapta bizlere. Merak ettim doğrusu, Kadıköy'de seven bir insan olarak bu kitabı da bir bakacağım yani. Hoşuma gitti açıkçası. Şimdi bunlar Yitik Ülke yayınlarından bana gelen kitaplardı. Bir de Bir de bir çocuk kitabı var. Onu hemen oğluma verdim. Okumak istedi çünkü çok hoşuna gidiyor bu tarz şeyler. Kitaplar annesi gibi okumayı seviyor desek yanlış olmaz sanırım. Evet. Şimdi BKM kitap alışverişimi size göstereyim. Şunlar da sanırım BKM'deydi. Evet. BKM kitap alışverişimi gösteriyorum. Yaklaşık bir ayda gelen bir <laughs> siparişti. Şöyle bazı kitaplarda 9.90 kitap 9.90 olan kitaplar vardı. Bunlardan işte 14.90 bir de 19.90 kategorileri vardı. Bu kategorilerde bir alana bir diğer kitap bedava şeklindeydi. Burada Kafka yayınlarından çok listemde olan, hoşuma giden, uzun zamandır da almak istediğim kitaplar vardı. O yüzden ben de bu Kafka yayınlarının kitaplarını hemen kaptım. Sanırım 9.90'dı. Ben kağıtlarını saklamadım ama bunlardan ilki Samara'da Randevu, John O'Hara'nın kitabı. Kafka yayınlarının kitapları gerçekten çok ilginç oluyor. Sevdiğim butik yayın evlerinden bir tanesi. O yüzden böyle bir hani bir alana bir bedava gibi bir indirim görünce hemen yapıştım, aldım. Samara'da Randevu John O'Hara'nın dediğim gibi bir de insanlar vardı. Korkunç insanlar. Onları korkunç kılacak bir şey yapmamışlardı. Oluşları korkunçtu sadece. Kitabın kapağı da çok enteresan. Toplumsal bir olayla ilgili ama tam olarak arka kapağını okumadım ama dediğim gibi listemde olan kitaplar. Böyle Kafka yayınlarının bu tarz kitaplarını çok seviyorum. Biri buydu. Bir diğeri Cennet ve Cehennem, John Kalman Stephenson. Dürüstlük ruhsuz meleklerin sahip olduğu bir lükstür diyor. İzlanda Edebiyatı'ndan ödül sahibi bir yazar. Cennet ve Cehennem. Yani daha önce İzlanda Edebiyatı'ndan bir kitap okudum mu hatırlamıyorum. Ama Kafka yayınlarının dediğim gibi bu kitapları çok hoşuma gittiği için ve uygun fiyata da indirimli bulduğum için hemen aldım. Ve bir diğer, bu da ödüllü bir kitap, evet. Bakayım, National Book Award finalistiymiş. İyi bir patlama aynı anda her yerde başlar. Küçük Bombalar Cemiyeti. Bunları görmüşsünüzdür belki. Koala'dan kitaplar Fazilet de bu 2022'de okunacak kitapların arasında falan mıydı göstermişti hatırlamıyorum. Onun elinde de görmüştüm. Ama bu kitapta okumak istediğim kitaplardan olunca orada da indirimli görünce Küçük Bombalar Cemiyeti'ni gördüm. Bunun da benim ilgimi çeken şeydi sanırım Hindistan'da geçiyor olması. Evet, Hindistan'da geçen bir kitap. Bir arkadaşlık söz konusu. Hindistan beni ayrı bir cezbediyor. O yüzden farklı coğrafyalarda geçen kitapları da sevdiğim için özellikle bu da Hindistan olduğu için Hint dizilerini falan da çok severim bu arada. Bilmiyorum siz sever misiniz? O yüzden Küçük Bombalar Cemiyeti'ni de Almış bulundum. Ve biraz da klasiklere katayım istedim. Yani benim eksik olan klasikleri katmak istedim kitaplığıma. Bunlardan bir tanesi Kibarlık Budalası'ydı Molière'in. Yine kısa bir kitap ama klasikler arasında çok önemli bir yere sahip olduğunu düşünüyorum ben Kibarlık Budalası'nın. O yüzden Kibarlık Budalası da Molière'in yazmış olduğu. <laughs> Dil sürçmelerim yine başladı. Molière'in yazmış olduğu Türkiye İş Bankası Hasan Ali Yücel klasiklerinden çıkan Kibarlık Budalası da almış olduğum bir diğer kitaptı. Ve Frankenstein ya da Modern Prometheus, Mary Shelley'nin bir diğer kitabı. Bunu İthaki'de çıkarttı, birçok yayın evi çıkarttı. Ama ben İş Bankası klasiklerinden tercih ettim nedense. Frankenstein da Mart olmasa da Nisan'da okumak istediğim kitaplardan biri. Yani bu klasiklerin muhakkak kitaplığımda olmasını istiyorum. Oğluma kalacak önemli değerlerin olduğunu düşünüyorum bunların. Bu kitaplığın, şu arkamda gördüğünüz kitaplığın. O yüzden hem kendim için hem de onun için bunları ediniyorum. Frankenstein de onlardan bir tanesiydi. Yer Altından Notlar almış olduğum Dostoyevski'nin değer verdiğim yazarlardan bir tanesi, önemsediğim yazarlardan bir tanesi. Benim önemsemem tek başına ne haddime de tüm dünyanın kabul görmüş olduğu biliyorsunuz. Yani Dostoyevski sonuçta. Yer Altından Notlar kitabını da aldım ve ekledim. Eugenie Grandet. Bu enteresan bir karaktermiş. Honoré de Balzac'ın kitabı. Bu zaten baş karakterin ismi kitabın üzerinde yazan. Böyle değişik Oblomovvari bir karaktermiş. İlgimi çekeceğini düşündüm. O yüzden Balzac'ın bu kitabını da aldım hemen. Ve bir diğer Molière klasiği Cimri. Bunu lisedeyken edebiyat dersinde sanırım böyle okuma parçaları oluyordu ya edebiyat kitaplarında. Onlardan bir tanesini okuduğumu hatırlıyorum. Okuduğumuzu yani sınıf olarak onu işlediğimizi hatırlıyorum. Cimri hem tiyatro oyunu anlamında, zaten tiyatro oyunu, evet. Tiyatro oyunu olması anlamında ben sahnede de izlemeyi çok istiyorum bu arada. İzleyemedim. Kitabını da okumak istiyorum. Molière'in önemli bir eseri. Ve BKM kitaptan son alışverişim Italo Calvino'dan Zor Sevdalar öykü kitabı. Zor Sevdalar. Bir de eğer bir gün bir yol, bir gece bir yolcu mu <laughs> öyle bir kitabı daha vardı. Onu da almak istiyorum. Aslında öykü okumayı çok sevmem ama bu kitap nedense bana çok sıcak geldi. Zor Sevdalar kitabıyla başlayayım Calvino'ya dedim. Bu da almış olduğum BKM'den almış olduğum bir diğer kitaptı. Ve kitap sepeti alışverişime geçeyim. Kitap sepetinden de birkaç kitap aldım. O da böyle şey geldi ya. Nasıl diyeyim size? Çok ağır geldi. Yani şöyle temin edilemeyen 2-3 kitap vardı. Bir tanesi sonra zorla temin edildi. Bir tanesini iptal ettiler.
Bir tanesi bekletiliyordu hala. Dedim ki ben artık iptal edin ve gönderin yani. O bulamıyorsanız iptal edin dedim. Onun üzerine iptal ettiler ve kitaplarımı benimle buluşturdular. Biraz zor olsa da. Evet. Oradan aldığım Emine Semiye'nin Sefalet isimli kitabı. Yalnız bu serinin kapakları çok güzel ya. Türkiye İş Bankası'nın Türk Edebiyat Klasiklerinin 63. kitabı. Ben biliyorsunuz şöyle şurada iki tane rafım var komple bunlarla dolu. Bu da 63. kitabı. Arada bir şey de bakacağım. Kaçak yaptıklarım var mı? Son iki tane daha çıkmış. 3 tane falan ben de eksik, onları da tamamlayacağım. Bu 63. kitabı. Bunu da gördüm, hemen sepetime ekledim. Konusu da çok güzel. Kesinlikle bu kitapta kitaplığımın en güzel noktasında yerini alacak. Ve bu aralar Japon edebiyatına sardım. O yüzden Soseki'nin en son çıkan, yani dilimize en son çevrilen kitabı. Ardından bu İthaki'nin Japon edebiyatı klasiklerinden çıkan, Japon klasiklerinden çıkan son kitabı sanırım ardından. Bunu da hemen aldım. Soseki ile tanışma kitabım olacak. Diğer kitaplarını okumadım nedense. Bu arada Storytel de kullanıyorum. Storytel'de de Soseki'nin kitapları var ama dinlemek sanki bana henüz okumamış olduğum bir yazarı dinlemek bilmiyorum. Özellikle bir de yabancıysa şey gibi geliyor, zor gibi, zor olacakmış gibi geliyor. Özellikle Japon edebiyatı. O yüzden ilk önce kitaplarını okumak istiyorum. Orada da kitapları var, dinleyebilirim diye düşündüm. O yüzden ardından almak istediğim kitaplardan bir tanesiydi ve aldım. Ve edebiyatta psikoloji miydi? Evet, psikolojik bir roman bu. Şöyle ki sanırım konusu bir tane kadın yolcumuz var. Eşini bir akıl hastanesine yatırıyor. Sonra trene biniyor ve trende karşısına bir adam oturuyor ve bir cümle sarf ediyor. Onun üzerine başlayan bir kitap. E, trenle seyahatin avantajları, okuyan herkes çok çok hayran kaldığını söylüyor. Edebiyatta psikoloji türünde, yani psikolojik bir kitap, psikoloji türünde yazılmış bir kitap. O yüzden kapağı da çok güzel. İnce de kısa ama içine çok fazla şeyler sığdırıldığı söylenen bir kitap. O yüzden alıp okumak istedim. Bu da bakayım hangi Çınar Yayınlarından çıkmış olan bir kitap. Güzel oldu. Yani güzel, hoşuma gideceğini, benim tarzım olduğunu ve önerilerine güvendiğim insanlar da önerdikleri için genelde zevkimin uyuştuğu insanlar bu kişiler. Ben de aldım. Koala'dan kitaplar, Fazilet, Emir's Book, Emir, İpek Dadakçı. Bu kişileri takip ediyorum ve paylaşımlarından da çok hoşlanıyorum. Bu da onların önerilerinden biriydi. Ve Shigbein Shuggie Bain. Böyle şarkı sözü gibi değil mi? Shuggie Bain, Shuggie Bain falan diye. Douglas Stuart'ın sanırım yeni çıkan bir kitap bu. Shuggy'nin hayatını anlatıyor. Farklı bir çocuk olan Shuggy'nin hayatı 2020 Booker ödülü almış bir kitap. Sonsuz güzellikte benzersiz bir roman demiş Observer. Booker ödülü, ya şöyle diyeyim size, 2020 Booker ödülü, 2020 Amerikan Ulusal Kitap Ödülü finalisti, 2021 İngiliz Kitap Ödülleri Yılın Kitabı Ödülü, 2021 İngiliz Kitap Ödülleri en iyi ilk roman ödülü. Bir de yazarın ilk kitabıymış bu ve bol ödüllü bir kitap. Shuggy'nin hayatını merak ettim açıkçası. Shaggy diye mi okunuyor, Shaggy diye mi okunuyor? Ondan da çok emin değilim ama ben böyle hayat hikayesi anlatan bir kişinin gelişimine, Bildungsroman mı deniyordu ona? Evet. O tarz kitapları çok seviyorum. Bunun da o tarz bir kitap olduğunu düşünüyorum. O yüzden fiyatları ne kadar tuzlu olursa olsun indirimdeydi yine kısmen aldığım yerde diğer sitelere nazaran. O yüzden hemen aldım Shuggie Bain'i. Ve tatlış, minnoş bir kitap geldi. <laughs> Aşk Hipotezi. Bunu okuyan herkesin böyle gözlerinde kalpler çıktı kitabı bitirdikten sonra. Böyle kalp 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 böyle hani emoji var ya, kalp gözlerinden kalp çıkan. İşte öyle oldu. O yüzden bu kitabı da almak istedim. Yani bu tarz böyle yoğun edebi ağır kitapların arasına bu tarz kitapları da sıkıştırmayı seviyorum. Nemesis kitaptan çıkan tatlı bir kitap. Böyle canım böyle aşk, romantizm falan okumak istediğinde ne yapacağım? Hasret Aşk Hipotezini okuyacak işte. Bu da onun için aldım. Ve herkes de çok beğenmiş. Yani çok hayran kalarak okumuşlar nedense. Zaten kapağı da çok tatlı. Ali Hazelwood'un diğer birkaç kitabını daha okumuştum ben. Onlar da çok güzeldi. O yüzden aldığım bir diğer kitap da Aşk Hipotezi. Ve Ödün von Horvath Tanrısız Gençlik kitabını aldım. Bunu Jaguar'dan çıkan bir baskısı da var. Ama ben Türkiye İş Bankası klasiklerini tercih ettim nedense. Bu da Nazi Almanya'sında bir grup genci anlatıyor. Nazi Almanya'sında itaat etmek üzere yetiştirilmiş, ırkçılığı, nefreti ve militarizmi içleştirilmiş gençlerin hayat hikayesini, empatiden bazı düşüncelerden yola çıkarak yapmış oldukları atılımları, Hristiyanlığı, hümanizmi hepsini birden işleyen bir kitap Tanrısız Gençlik. O yüzden ben Nazi Almanyası dönemini çok merak ediyorum ve bu tarz okumalar yapmayı çok seviyorum.
Bazen beni dehşete düşürse de yaşanmış olmaları, gerçek olmaları gerçekten ilgimi çekme nedenlerinden en başında geliyor. O yüzden Tanrısız Gençlik kitabını da aldım. Bu da modern edebiyat, modern klasikler dizisinin 176. kitabı. Bunu da hemen aldım. Ve son olarak Amazon'dan aldığım kitapları göstereceğim size. Bu aralar Japon edebiyatına sardığımı söylemiştim. Bunlar çok, ikisini birden göstereyim. Şeytanın Çırağı. Yine Japon edebiyatı klasikleri 3'müş bu. Aradakini kaçırmışım. Bu da Yaban Kazı. Bu da Japon edebiyatı klasikleri 1. Ben şunu herhalde bu akşam bitiririm. Çünkü bugün biraz okudum. Bakayım 80. sayfa demiş, şu kadar kalmış. Çok da sürükleyici. İçinde iki tane öykü var. Dili de çok iyiydi. Bu arada <laughs> aradan ipucu vereyim. Şeytanın Çırağı almış olduğum bir kitap ve Yaban Kazı bir diğer kitap. Japon edebiyat klasiklerini sanırım biriktireceğim. Ardından da almış olduğum için. Ve İkinci Dünya Savaşı okumalarını çok sevdiğimi söylemiştim. O yüzden bu kitaba çok geç kaldığımı düşünüyorum. Bunun başka bir yayın evinden, bu Akıl Çelen kitaptan çıkmış ama aynı yayın evinden miydi? Yanlışsam düzeltin beni. Ya da başka bir yayın evi olabilir. Çıkmış iki cilt olan türü de var. Farklı iki cilde bölünmüş. Ama bu tek ciltte birleştirilmiş Akıl Çelen kitaptan çıkan bir kitap. Yine İkinci Dünya Savaşı'nı anlatan bir kitap. Teneke Trampet oldukça da ünlü bir kitap. O yüzden ben uzun zamandır merak etmeme rağmen al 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 artık, al artık, şunu al artık deyip sepetime ekledim. Amazon'da biliyorsunuz bir iğne de alsanız 50 kuruşa, eğer Prime üyesiyseniz kargonuz bedavaya geliyor. O yüzden tek tek kitap almak oradan mesela 10 günde bir, 5 günde bir, ayda bir de olsa topluyorum böyle. Kafama esen kitapları alıyorum. Günter Grass'ın Teneke Trampet'i mutlaka kitaplığımda olmasını istediğim kitaptı ve o yüzden aldım. Ve bir diğer aldığım kitap İthaki'den. Bunun 75 lira mıydı ya şeyi? Yani bu şey, ben ciltlisini alamadım çünkü 140 lira falan da ciltlisi. Bu karton kapak Haşhaş Savaşı. Bu bir seri zaten. Eğer ciltlisini almış olsaydım batardım herhalde. Böbreğimi falan satmak <laughs> zorunda kalırdım diye düşünüyorum. O yüzden ciltli olanı almadım. Gönül isterdi ki ciltlisini alayım. Neyse, ciltli ciltli çok söyledim. Bunu 38 liraya falan düşmüştü. Aldım. İthaki'den çıkmış demiş olduğum gibi fantastik okuma yapmayı bazen çok istiyorum. Yani böyle diyorum ki uf, canım çok fantastik bir şeyler okumak istedi. Canım çok fantastik çekti falan. Sanki aşeriyormuşum gibi. Öyle zamanlar için Haşhaş Savaşı'nı aldım. Haşhaş Savaşı serisi de çok sevilen, reytingi çok yüksek olan, puanı çok yüksek olan bir seri. Poppy War diye de geçiyor İngilizcesi.
O yüzden bu kitabı da çıktığından beri almak istiyordum. Fantastik bir fantastik sever olarak Haşhaş Savaşı kitabını da aldım o yüzden. Ve 5 liraya aldığım bir kitabı göstereyim size. Ölümsüz Aile. Natalie Babbitt, Türkiye İş Bankası yayınlarından 100 temel eserden bir tanesi. Sanki böyle çocuk romanı gibi ama önemli kitaplardan bir tanesi. Edebiyatta var olan önemli kitaplardan bir tanesi Ölümsüz Aile. O yüzden uzun zamandır listemde olan bir kitabı Amazon'da 5 liraya düşmüş olarak bulduğum için de hemen aldım. Ve kitap için bir şey diyemeyeceğim ama yazar uzun zamandır okumak istediğim bir yazardı. Jenny Erpençek, Regaip Minareci çevirisi ve Can Çağdaş'tan çıkan bir kitap. Bütün Günlerin Akşamı. Jenny Erpençek uzun zamandır listemde olan, okumak istediğim, kalemiyle tanışmak istediğim bir yazar. O yüzden Erpençek kitabını da Bütün Günlerin Akşamı'nı da 2022'de okumak üzere almış bulundum. Ve çok mutluyum bu kitabı da almış olduğum için. Ve sanırım son iki kitaba geldik. Evet, Seneler. Annie Ernaux. Çeviri Siren İdemen. Bu da Can Çağdaş'tan çıkmış. Can Yayınlarından çıkmış. Seneler kitabı. Okuyanların çok etkilendiği bir kitap. 2000'li yıllara uzanan diyor. 1940'lardan 2000'li yıllara uzanan deneysel bir metin. Bir tür toplumsal kronik demiş. Yani okuyanların etkilendiği etkileyici bir kitap olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben de kitaplığıma katmak istedim ve yakın zamanda okumak istediğim kitaplardan bir tanesi Seneler. Bu arada BKM'de mi Kitap Sepeti'nde mi ne bir türlü temin edilemeyen kitap, iptal ettikleri kitap da buydu. Seneler. Ama ben Amazon'dan aldım ve bir gün içerisinde geldi. Ve Amerikan Edebiyatı'nın başucu romanlarından bir tanesi. Modern Klasikler dizisinin 33. kitabı Huckleberry Finn'in, Huckleberry Finn mi? Öyle bir şey. <laughs> Huckleberry Finn'in Maceraları isimli kitap. Amerikan Edebiyatı'nın kült başucu eserlerinden biri. Dediğim gibi bu kitap da uzun zamandır almak istediklerimden biriydi. O yüzden Huckleberry Finn'in maceralarını da merak ettiğim için ve modern klasikleri de bu aralar bayağı bir takip ettiğim için ilk önce tabii ki istediğim kitapları alıyorum. Yani sonra belki hepsini tamamlamak isteyebilirim ama şu an özellikle okumak istediğim kitapları almaya çalışıyorum Modern Klasikler dizisinden, İş Bankası'ndan. Huckleberry Finn'in, Mark Twain'in Huckleberry Finn'in maceraları da onlardan biriydi. O yüzden aldım. Evet, aldığım son kitap da bu şekilde. Bayağı iyi yani yayın evinden gelenler, benim ara ara aldıklarım, Kitap Sepeti, BKM, Amazon 3 tane alışveriş gösterdim size. Bu arada yayın evinden gelen de birkaç kitap vardı. Onları da gösterdim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. E, Ben sizinle aldığım kitapları, okumak istediğim kitapları paylaşmaktan çok büyük keyif alıyorum. Umarım siz de dinlemekten keyif alıyorsunuzdur, hoşunuza gidiyordur ki ben kitap kargo açılışı, işte kitap alışverişi videolarını izlemeyi çok bayılıyorum yani çok seviyorum, izliyorum da. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Herkese mutlu bir ay diliyorum. Mutlu, keyifli okumalı günler, sağlıklı, bol huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.